Değerli arkadaşlar, e, değerli arkadaşlar, bugün e, basın mensuplarımızı Esenyurt'ta bu değerli Yaşam Vadisi çalışmamızın e, odağında ağırlamaktan e, elbette mutluyum. E, geniş kapsamlı bir gezi yapıyoruz Esenyurt'ta ve özellikle göreve geldiğimiz iki bin on dokuzdan bu yana da Esenyurt'a e, çok değerli ve kapsamlı çalışmaları yürüttük ve sürdürdük. Birçok yatırımımızı tamamladık. Devam eden de çok sayıda yatırımımız var. Bugün şantiyeleri ziyaret edip tek tek son durumları ile ilgili bilgi alıyorum. Tabii Esenyurt'a yoğun olan ilgimizin nedeni elbette Türkiye'nin en büyük nüfusa sahip ilçesi olan Esenyurtlara olan saygı ve sevgimizdendir. Ee, özellikle e, buranın yıllardır komşusuyum, e, hemşerisiyim, içinde yaşamış ve buranın gelişimini an ve an bilen bir insanım. Bu ilçenin e, insanların e, çok e, değerli ve iyi hizmetleri hak ettiğini biliyorum. Tabii e, özellikle gelişmiş ilçelerinde var olan bir takım e, cazibe merkezlerini ve güvenli ortamları bu şehirde yaşayan yurttaşlarımızın da hak ettiğini bilen bir anlayışla çalışmalarımızı en üst seviyede devam ettiriyoruz. E, yoğun nüfusa sahip, aynı zamanda çok yoğun bir genç nüfusa sahip, hatta çok yoğun bir çocuk nüfusuna sahip. Dolayısıyla her hizmetimizin burada yaşayan her insanımızı kapsayan bir yerden ve onların hem günlük ihtiyaçlarını hem de bugünün ne yazık ki özellikle ekonomik krizinin yarattığı yoksullukla mücadelede yanında olma konusunda ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Bizden önce Esenyurt nasıl bir şehirdi? iki bin on dokuzdan önce açıkçası hem mesleki olarak hem de buranın bir komşu ilçesi olan Beylikdüzü'nde yaşayan bir insan olarak ifade edeceğim tarifi aynen e, lütfen dikkatle anlamaya ve dinlemeye gayret etsin bütün yurttaşlarımız. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin, hatta iddia ediyorum dünya ekseninde belki de böylesi bir imar katliamı başka bir şehirde yapılmamıştır. Yani bir imar ve çevre katliamı yapılmıştır ve e, açıkçası adına kent suçu denen bütün kavramların tamamı Esenyurt'ta acımasız bir şekilde yaşanmıştır. Vahşi, acımasız, orantısız ve ne yazık ki açıkçası ahlaksız bir akıl yıllar boyunca ilçemizin bir tahribata uğramasına vesile olmuştur. Ve O geçtiğimiz iki bin on dokuz öncesindeki on beş yıl yapılan bütün haksızlık, bütün hukuksuzluk, bu çevre katliamı ile ilgili süreçlerde merkezi idare tamamıyla seyirci kalmıştır. Yapılan bu hukuksuzluklara da göz yummuştur. Bakın, altı yıldır bu tahribatı onarmak için büyük bir uğraş içerisindeyiz. Esenyurtları hak ettiği kent yaşamına kavuşturmak için çok büyük gayret içerisindeyiz. Hatta bu gayretin içerisinde yapılan yanlış işlerin düzeltilmesi için harcanan paralara baktığınızda devasa bütçeler. Esenyurt'ta sadece İSKİ'nin yaptığı altyapı yatırımları on milyar lirayı aştı. Şu an bulunduğumuz yer Haramidere, işte tam da bu yatırımın büyük bölümünün, çok büyük bölümünün yapıldığı yer. Çalışmalarımızın sonuna da geldik. Bu ayın sonunda tamamlayıp açılışımızı burada yapacağız. Peki niçin on milyara yakın yatırım burada yapıldı? Bizden önceki aklı tariflemek için tam da öyle bir merkezin göbeğinde duruyoruz. Bir derenin yatağını dünyada görülmemiştir. Bir derenin yatağını, o akış alanını değiştirip şu dereyi şöyle akıtalım ve buraya bir mahalle kuralım dediler. Hemen üst bölümde o kurulan mahallenin olduğu yerde her yağmurda sel basar. Ne yazık ki insanlar ölür ve bu da açıkçası sanki bir kadermiş gibi de bundan bahsederlerdi. Burada dereyi ıslah ettik, kamulaştırmaları yaptık ve her yıl su basan bu alanı boşalttık. Hatta orada çok Esenyurt'a yakışan büyük bir parkı da milletimizin hizmetine sunduk. İşte sorunu yaratan aklın temsilcileri ise bizim burada <coughs> yürüttüğümüz bu çalışmanın tam da göbeğinde yağan bir yağmurdan sonra çizmelerini giyip buraya gelip şov yapmışlardı. O zaman demiştim, ben çizmeleri yağmurdan sonra şov yapmak için giymem. Yağmurdan önce, yağmur yağınca sel o insanları rahatsız etmesin diye projeleri başlatmak için çizme giyerim demiştim. İşte bu millet bunu gördü. O arkadaşı evine gö- gönderdi ama bizim söylediğimiz anlayışı da işte bu ilçede iktidar yaptı. Ve İstanbul'da, hem İstanbul'da hem de Esenyurt'ta rekor oyla halkımız bize desteğini verdi. Buradan Adile Naşit Caddesi'ndeki otopark inşaatımızı incelemeye geçeceğim. Muhsin Yazıcıoğlu Spor Parkı'nı baştan aşağıya yeniliyoruz. Yine bir kent lokantamızı tamamladık ve Esenyurt'ta o kent lokantasını da açacağız. Kent lokantasını ısrarla bir tane yetmez iki tane olmalı diyen Profesör Doktor Ahmet Özer'i, Esenyurt'un seçilmiş belediye başkanını burada özellikle hepinizin huzurunda saygıyla selamlıyorum. Kendisine kendisine büyük geçmiş olsun demek istiyorum. Çünkü evelallah bu ülkede haksızlık ve hukuksuzluk yapan hiç kimsenin yanına haksızlık ve hukuksuzluk kalmadı, kalmayacak. Ve inanıyorum ki hem çok istediği kent lokantasında biz beraber gidip oradaki emekli dostlarımızla, öğrencilerimizle birlikte bir öğle yemeği yiyeceğiz. Hem de onun çok istediği Muhsin Yazıcıoğlu Spor Parkı'nın yenilendiği ortamda gençlerle spor yapacağız. Ama ne yazık ki bugün Profesör Doktor Esenyurt'un her iki insanın bir oyunu almış olan Ahmet Özer hocamız, dostumuz, belediye başkanımız cezaevinde. Sayın Özer'in haksız yere görevden alınıp neden cezaevine atıldığını inanın onun hakkında bu kararı verenler dahi bilmiyor. Bilmiyorlar. Yani sadece bir talimatın yerine getirildiği bir süreci acımasızca yaşıyoruz. altmış beş yaşında bu ülkede üniversitelerde, kurum ve kuruluşlarda hizmet etmiş bir profesörü, bir bilim insanını, bir kişiyi bir anda terörist yaptılar. İçişleri Bakanı'nın, Cumhurbaşkanı Yardımcısının teşekkür mektupları yazdığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde fikrine başvurulan bir akademisyeni bir gecede terörist ettiler. Niçin? Çünkü Esenyurt'u onların eline teslim etmediği için, burada seçim kazandığı için. Burada seçim kazanan bir Profesör Doktor Ahmet Özer olmasaydı, bir üniversitede şu anda akademisyen olsaydı inanın başına hiçbir şey gelmeyecek ve orada akademisyenliğine devam edecekti. İşte bu kadar onların kendi mülkü gibi zannettikleri koltuklarını elinden aldıkları aldığınızda yapacakları ilk şey hukuksuz müdahale, yargıya müdahale, yargı tacizi. Bunun adı bazen seçimi iptal etmek, bazen kayyumu atamak. Yani hatırlayın iki bin on dokuzda milletimizin oyuyla anamızın ak sütü gibi helal, aynen Ahmet Özer'in de anasının ak sütü gibi helal olan bir seçimi kazandıktan sonra bizim tarihte görülmemiş yirmi milyonluk şehrin seçimini iptal edip ondan sonra da çaldılar dediler.
Çaldılar dedikleri seçimde yargılanacak dediler sandık başındaki insanlar. Ne bir kişi yargılandı, ne bir kişi ceza aldı. Bakın ne bir kişi yargılandı. Bunları unutmayın. İşte Profesör Doktor Ahmet Özer'in bugün düşürüldüğü durum bu kadar acıdır. O bakımdan açık söyleyeyim, işte bu kadar teşekkür mektubu yazanlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ondan bilgi alanlar, fikir alanlar bugün onu terörist ilan ediyorlar. Açıkçası devletimizin yöneticileri, hükümetin temsilcilerinin kafası çok karışık. Yalpalıyorlar. Açık söyleyeyim, akılları gitti. Ben onlara yıllardır Allah size akıl versin diye dua ediyorum. Benim duam kabul olur ama bunlara benim duam da yaramıyor. Açık ve net. Tuhaflığın zirvesini de hep beraber dün yaşadık. Ahmet Özer gibi, değerli başkanımız gibi DEM Partili Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı, aynı zamanda benim de Türkiye Belediyeler Birliği'ndeki encümen üye, üyemiz olan Sayın Ahmet Türk de biliyorsunuz görevden alındı. Yerine kayyum atandı. Tarih dört Kasım'dı. dört Kasım daha dün. Daha dün yani yıllar öncesinden bahsetmiyoruz. O gün İçişleri Bakanlığı resmi yazılı bir açıklama yaptı. Bakın İçişleri Bakanlığı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hepimizin güvenliğinden, hakkından, hukukundan sorumlu, bizi koruyan İçişleri Bakanlığı açıklama yaptı. Sitesinde hala duruyor. Açıklamada büyük harflerle, yani milletin gözüne girsin diye büyük harflerle Ahmet Türk'ü görevden alma gerekçesini şöyle açıkladılar. Büyük harflerle yazdılar. Kobani özellikle büyük devlet büyük harflerle öyle yazıyor ki burada devletimiz. Tabii şöyle diyor. Diyor ki orada Kobani davası kapsamında silahlı terör örgütüne üye olma suçundan on yıl hapis cezası alması. <clears throat> Yani bundan dolayı görevden aldım diyor. İki, terör örgütü propagandası yapmak suçundan davasının devam etmesi. Üç, silahlı terör örgütüne üye olma suçundan yürütülen soruşturması nedeniyle görevden almıştır diyor İçişleri Bakanlığı. Bak iddialara bak. Bakanlığın, bana inanmayan bakanlığın web sitesine girsin baksın. Oradan okusun. Terör örgütüne üye olmak, terör propagandası suçu yapmak iddialarını büyük harflerle o açıklamaya koymuşlar.
Yani devletimize göre Ahmet Türk terörist. Böyle izah ediyorlar. Böyle ifade ediyorlar. Büyük harflerle öyle yazıyor devletimiz ki herkes görsün. Tıpkı Ahmet Özer gibi. Peki dün ne oldu? Devletimizin terörist diye görevden aldığı Sayın benim de encümen üyesi olarak değerli belediye başkanımız Ahmet Türk, devlet protokolümüzün ikinci sırasında yer alan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ile görüştü. Ardında da devletimizi yöneten ittifakın ortağı partinin genel başkanı ile bir araya geldi. Yani devlet terörist diye görevden aldığı bir belediye başkanını devlet protokolü kapsamında kabul etti. Demek ki Ahmet Türk muteber biri. Bize göre de öyle zaten. Ama yani bakıyorsunuz daha dün bir ay, bir buçuk ay önce koca harflerle terörist diye yazıyorsun bakanlığın sitesine, hala da orada duruyor. Hala da kendisinin yerine kayyum atanmış Mardin'de Mardin'i yönetiyor. Peki muteber biri ise neden terörist diyerek kayyum atadınız? Terör bağı varsa neden devlet protokolü olarak karşılıyorsunuz? İşte tam da dün yaşanan bu garabet aynen Esenyurt'ta yaşanan garabet gibi. Dün yaşanan bu devleti düşürdükleri durum, devletimizi düşürdükleri durum tam da Ahmet Özer hocamızın yaşadığı garabetle aynı garabettir. Yani Ahmet, Ahmet Özer başkanımız düne kadar devletimizin muteber insanı ama Esenyurt'ta seçimi kazandı diye çat görevden al. Ahmet Türk'ü görevden al, kayyum ata. Bugün başka bir mevzu var. En üst seviyede karşıla. Bizim devletimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti dün başka, bugün başka, yarın olmaz, başka yarın olmaz, olmadı olmayacak. Bu doğru değil. Dolayısıyla nasıl ki Ahmet Türk de görevine dönmeli diyoruz, Ahmet Özer hocamız da derhal görevine dönmelidir. Yani muteber bir insana bu kadar zulüm yapmak, bu kadar sıkıntı çektirmek, girmeyeceğim oralara. Sabahın altısında, beş buçuğunda evini basar gibi gitmek, ailesini huzursuz etmek. Hala iddianamesi yok ortada. Hala iddianamesi yazılmadı.
Allah bunlara akıl versin. Allah bunlara vicdan versin. Dua ediyorum şu anda. Ne yapayım? Bir kul olarak dua ediyorum yani. Tabii ki mücadelemi veriyorum ve vazgeçmeyeceğim. Hem Esenyurtlular, hem İstanbullular, hem de tüm milletimiz bütün bu olanların farkındadır. Ben eminim günü geldiğinde, o gün geldiğinde bu hukuksuz uygulamaların, bu yalpalamaların faturasını milletimiz tekrar bu hükümete kesecek. Hiçbir kötülük karşı, kötülük karşılıksız kalmayacak. Esenyurt'a kayyım atayan akıl aynı zamanda öyle planlı iş yürütüyorlar ki aynı zamanda aynı gün bakın gözaltına alınan hocamız daha henüz tutuklanmamış. Normal hukuk devletinde yani hukukun kararı tahmin edilmez yani. Böyle bir şey olmaz. Devlet böyle bir şey yapmaz. Yapamaz. O zaman adalete olan inancı yok edersiniz. Daha henüz soruşturması başlamamış, orada henüz savcı ifadesini almamış, mahkemeye daha sevk edilmemişken buraya atanacak kayyım haberini iktidara en yakın, hatta kapı komşusu gazetenin manşetlerinden sosyal medyaya düşürüyorlar.